Merhaba arkadaşlar, karşımıza 2023 TYT'de çıkmış eşitsizlikler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? A, B ve C gerçel sayıları için A büyüktür A çarpı B, o da büyüktür 2 çarpı A, o da büyüktür A çarpı C olduğu bilinmektedir. Buna göre A, B, C sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Eşitsizliğimizi incelersek şu ikisine bir bakın arkadaşlar, bakın. Birleştiriyorum. A büyüktür 2 çarpı A. Sizce hangi durumda bir sayı 2 ile çarpıldığında kendinden küçük olabilir? Sayımız pozitif bir sayı olsa, mesela A'mız 1 olsa, böyle bir durumda 1 büyüktür 2 oluyor dikkat ettiyseniz. Böyle bir şey olamaz. Sayımız rasyonel bir sayı olsa, diyelim ki 1 bölü 2 olsa, 2 çarpı 1 bölü 2 1 olacaktır. A'mız 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 1'den büyük olmaz. Eğer A'mız negatif olsa, diyelim ki eksi 1. Böyle bir durumda eksi 1 ile 2'yi çarptığımızda eksi 2. Sayımız eksi 1'di. Eksi 1 büyüktür eksi 2. Demek ki bir sayı 2 ile çarpıldığında kendinden küçük oluyorsa bizim sayımız negatif bir sayıdır. Yani A'mız sıfırdan küçüktür diyebiliriz. A'nın sıfırdan küçük olduğuna ulaştığımıza göre artık B ile C hakkında fikir sahibi olabiliriz. Nasıl derseniz şöyle. Önce isterseniz şu ikisini düşünelim. A büyüktür A çarpı B. Her iki tarafta da A var. Ben A'ya bölecek olsam A'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Eşitsizliklerden biz neyi biliyoruz? Eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarparsak ya da bölersek eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani A'yı A'ya böldüğümüzde 1 gelecek. Bu A'lar gidecek ama şu eşitsizlik yön değiştirdiği için B büyüktür 1 sonucuna ulaşacağız. Şimdi ne yapalım? Şu ikisini düşünelim. Yani A çarpı B büyüktür 2A ve yine aynı mantıkla her iki tarafı A'ya bölüyorum. Ve A'nın negatif sayı olduğunu bildiğimden dolayı A'lar gitti. Eşitsizlik yön değiştirdi diyorum. Yani B küçüktür 2 oldu. O halde biz şu sonuca ulaşabiliriz. Görüyorsunuz bakın B'miz 1'den büyük ama B'miz 2'den küçük. Yani B'miz 1 ile 2 aralığındadır. Hadi gelin şimdi de C hakkında bir fikir sahibi olalım. Şu son ikisini düşünelim. Yani 2 çarpı A büyüktür A çarpı C. Yine aynı şey A'ya bölüyorum. A'lar gitti. A'larımız negatif sayı olduğu için eşitsizliğimiz yön değiştirdi. C'miz 2'den büyüktür sonucuna ulaşıyorum. O halde şıkları incelediğimizde bakın A'mız sıfırdan küçük olacak. Sıfırdan küçük olan A ve B şıkları var. O halde C, D, E şıkkı elendi. Daha sonra B'mizin 1 ile 2 arasında olması gerekiyor. B'miz 1 ile 2 aralığında gördüğünüz üzere A şıkkında. C'miz de 2'den büyük. O halde cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz.